Tamam, bıraktı.
Tamam
Dur, bu taraftan, bu taraftan geçelim.
Yapıyorsun ya? Tap tap gidiyorum.
Evet.
Abo tap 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 gidiyor. Ne içtin de ne yedin? Ne yedin ne yedin?
Annem.
Ne yedin de kızıyorsun?
Sen çok güzel olmuşsun.
Ne yedin?
Ay ya, ne kadar yakışmış o önlük sana.
Değişik. Kaan bakıyormuş Kaan kızına kızına bir bak.
Evet. Dedeyi de mi keselim?
Baba ya buyurun ya buyurun.
<laughs> Tamam. Dedeyi de çağıralım, onu da keselim.
Abu dayı sırada dayı dayı kesilecek.
Aa.
Sonra ben varım.
Dayının sırasını çaldın sen zaten.
Ben zaten üstlere dokunmayacağım.
<laughs>
<laughs>
Dur babacığım.
Dur bir doğru dur ama.
Evet.
Ne izliyorsun sen?
Alalım.
Kendim olup duruyorum iki numara da enseyi Emine'ye diyorum al diyorum almıyor almıyor almıyor, o da uzadı artık.
Dinozorlar mı var orada? Evet.
Berberde izne ayrılmış.
Ay çok güzel olmuş benim kızım.
Berber. Oradan da arkadan dolan da gel. Eniştenin arkasından dolan da gel.
Bilen. Kamerayı çekmek vardı. Islak mendil olsaydı Melek.
Tamam babam. Yere kısaltıyorum zaten saçlarını.
Oradaymış.
Tamam. Tamam soy içine.
Tamam, o el- elini
Tamam
Muhammed'le konuş bakalım.
çıkarma anneciğim.
dursun tamam.
Muhammed ne yapıyorsun sen diye.
Dursun.
Tamam gideceğiz şimdi, gideceğiz bak gideceğiz.
Git Muhammed'e sor bakalım. Muhammed senin adın ne de?
Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Eli...
Emre.
<laughs> Elini çıkar çıkartamayız şimdi.
Emre.
Biraz sonra çıkartalım.
Emre bir Muhammed'le konuş hadi git de. Ne yapıyorsun kardeş de?
Elini çıkartıp ne yapacaksın?
İşiyor durmadan işiyor. Zarıl zarıl oturuyor bir bak.
Bırt yapıyormuş.
Fırt yapıyor bak kaçacak benim. Bak nasıl kaçıyor. Kaka yapacak yapamadı.
Ebrar, Ebrar.
Gaga.
Evet kaka yapacak yapamadı.
Tut elinden tut.
Heh, korkmadı.
Tamam, elin içeride kalacak annem zaten.
Elinden tut hadi.
Biraz sonra çıkartacağız.
Cicik yap bir tane hadi.
Tamam çat.
Kafasına bir cicik yap.
Çat hadi.
Öyle de bastırma. Yavaş.
Annem alsın bir tane diyorum alsın diyor.
Annesi zaten hastanede bir sürü bebek geliyor değil mi oğlum?
Olur olur.
O bir tane alsın diyor.
Dene bir daha dene.
Ben, ben büyük dedim diyor.
Tabii bundan küçük bebekler geliyor değil mi?
Ebrar, sen kaç santimsin?
Abi sen.
Çok santimsin. Babası benim kızım boyunu ölçtü biliyor musun cetvelle?
Abu. Bensiz mi üstü?
Çok santimmiş benim kızım, çok.
Babam.
Ne oldu?
Kızım.
Kustu mu?
Fışkırttı.
Babacığım.
Ağzından kustu. Ne yaptı?
Ya ne istiyorsun?
Çok santim benim kızım, çok santim uzun.
Kızdırıyorsun ama beni. Az, taramazsan acır.